Bravo Kadir. Çek daha sprint, daha iyi sprint atabilirsin. Bravo Niko. Niko gibi. Haydi bakalım. Güzel. Çek diğerine Gökmen. Soldasın. Attın en son geridesin. Direkt yeşildesin artık. Çek Gökmen. Çek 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 çek. Hadi dayanın, son tur. Haydi son bir kere yapacağız bunları artık. Güzel göster kendini. Haydi. Haydi. Bravo. Bravo beyler. Şimdi Gökmen çek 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 çek. Güzel bırak. Bravo Niko.
Koş bana doğru. Evet.
Bravo. Bravo Tayfun. Çek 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 çek.
Koş bana doğru.
Bravo beyler.
Koş. Evet, güzel. Çık. Çık. Güzel, güzel.
Gökmen son. Bunu yapıyorum bitiyor. Bunu yapıyorum bitiyor. Bravo. Yaptıysanız tamam, bitir.
Bravo.
Herkes hepsini bir tur yapıyor, bitiriyor. Haydi Niko, kurtul, kurtul kapaktan. Bravo Niko.
Çık sen. Çık. Çık, güzel.
Güzel mi?